It's time to start enjoying everyday life.
Vicdanınızı duymazdan gelmeyin.
Taviz verdiğinizi bilmek çok kötü bir histir. Tavizin ne olduğunu biliyor musunuz? Doğru olduğunu bildiğiniz şeyin azıcık aşağısına inmektir.
Hayattan keyif alın da az sonra.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
Abraham Lincoln'un vicdan konusunda söylediği bir şey okuyayım. Görev süresi boyunca Abraham Lincoln zorluklar altında olan bir başkandı. Özellikle de iç savaşın yaralayıcı yıllarında. Ve idaresinde hatalar yapacağını bildiği halde doğruluğundan asla taviz vermemeye kararlıydı. Burada durmak istiyorum çünkü bugün hepimizin doğruluğumuzdan taviz vermemeye kendini adamasını istiyorum. Hepimizin. Lincoln'un kararı öyle kesindi ki bir gün şöyle dedi. Bu yönetimin işlerini öyle bir şekilde idare etmek istiyorum ki bayrağı devretme aşamasına geldiğimde dünyadaki her arkadaşımı yitirmiş olsam bile en azından tek bir arkadaşım kalmış olsun, o da içimde derinlerdeki arkadaşımdır. Amin. Amin. Vicdanımız ruh kişimizin işlevidir. Bedeniniz bedeninizdir. Yer, uyur, gezinir, uzanır, bir şeylere dokunur. Bedenimiz bir evdir. Toz ve külden yapılmış, toz ve küle dönecektir. Bu bedenin içinde bir canımız ve ruhumuz var. Canınız, aklınız, iradeniz ve duygularınızdır. Canınız ne düşündüğünüzü, ne istediğinizi ve hissettiğinizi söyler. Canınız Tanrı'nın düşündükleri, istedikleri ve hissettikleri hakkında konuşamaz. Sizin ne düşündüğünüzü, istediğinizi, hissettiğinizi söyler. Daha derin bir seviyede ise ruhunuz vardır ve eğer bir insan yeniden doğmamışsa ruhsal olarak bedeniniz ölü sayılır. Tanrı ile iletişim kuramazlar. Vahiy almazlar. Vicdanları da çoğunlukla komada gibidir. Tam ölü değil ama komada gibidir. Kutsal ruh yeniden doğmamış insanlara da konuşur. Vicdanlarını uyandırmaya çalışır. Öyle ki Kişi günahının farkına varsın ve tövbe etsin. Çünkü tövbe etmezlerse asla kurtulamazlar. Asla. Aslında yeniden doğduğunuzda eskiden sizi rahatsız etmeyen şeyler sizi rahatsız etmeye başlar. Çünkü vicdanınız kutsal ruh tarafından aydınlatılmıştır. İman ettikten sonra vicdanınıza hayat gelir. Bunu fark ettiniz mi? Tanrı'ya hizmet ettiğiniz her yıl geriye dönüp şimdi beni rahatsız eden ama bir yıl önce rahatsız etmeyen şeyler var dersiniz, öyle değil mi? Değil mi? Evet, bu harika ilerleme kaydettiğinizi gösterir. Amin. Bazen eskiden yaptığım şeyleri düşünürüm, yetmişlerde ve hatta altmışlarda. Bunu yaptığıma, beni rahatsız ettiğine inanamıyorum derim. Artık o şeyleri yapamam. İnanamıyorum çünkü. Ve artık bu harika derim. Tanrı bizi uyardığı için Tanrı'ya minnettar olurum. Tanrı bizi uyarmasa bize ne olur bilemem. Vicdanınız arkadaşınızdır. Buna daha derin bakmadan önce bir şey söylemem gerekiyor. Bazı insanların vicdanları fazla çalışıyor. Her konuda kendilerini suçlu hissediyorlar. Suçlu hissetmeleri gerekmeyen konularda suçlu hissediyorlar. Bu insanlar genelde Tanrı'yı seven ve ona hizmet etmeyen insanlar ama nedense bir suçluluk kompleksiyle büyümüşler. Gerçek şu ki kendilerini kötü hissetmiyorlarsa kendilerini iyi hissetmiyorlar demektir. Ben de eskiden böyleydim. Bu yüzden bunu anlayabiliyorum. Fazla çalışan bir vicdanın tek çözümü bol miktarda Tanrı sözüdür. Tekrarlıyorum, ben anlayabiliyorum çünkü ben de eskiden böyleydim. Eskiden eğlendiğim zamanlar kendimi suçlu hissederdim. Sadece çalışırken iyi hissederdim. Çalıştığım ve bir şeyler başardığım sürece Tanrı'nın hoşnut olduğunu düşünürdüm. Bundan dolayı mutlu olurdum. Ama Tanrı sözünü okuduğumda Tanrı'nın hayatımdan keyif almamı istediğini söylediği pek çok ayet gördüm ve sonunda anladım ki ben yaşıyorum ama hayattan keyif almıyorum. Çalışıyorum, başarıyorum. Büyük bir hizmetim bile vardı ve insanlara yardım ediyordum. Ama konferanslarımdan bile keyif almıyordum. Her şey bir sorumluluk ve işti, çalışmaydı, başarıydı ve becerebilirsem ve her şey yolunda giderse kendimi iyi hissederdim. Ama ters giderse kendimi suçlu hissederdim. Ama sözü okudukça bu hissettiklerimin doğru olmadığını anladım. Çünkü konuyu çalışmaya başladım.
Ve Tanrı'ya sordum. O da geçmişim hakkında bazı şeyler gösterdi. Bunlar da neden böyle olduğumu anlamama yardımcı oldu. Eğlencenin öncelikli olmadığı bir evde büyüdüm ben. Hatta çoğu zaman gülmek başımı derde sokardı. Kendimi güvende hissettiğim tek eylem çalışmaktı. Herkesin çalışmayı takdir ettiğini fark ettim. O zaman bir işkolik oldum. Ve kişiliğim yüzünden herhalde zaten o yöne doğru giderdim. Ama bir de üstüne yaralarım olduğu için geçmişte taciz gördüğüm ve ancak başarılarıma göre kabul gördüğüm için sorunum bayağı büyümüş durumdaydı. O zaman bugün vicdan hakkında konuşurken fazla hassas bir vicdanı olan insanların sorununun derinleşmesini istemiyorum kesinlikle ama şunu da söyleyeyim. Herhangi bir uçta olacaksam fazla gevşek olmaktansa fazla katı olmayı yeğ tutarım. Kuralcı hayatlar sürdürmemeliyiz. Özgürlük içinde yaşamamız gerektiğine inanıyorum ama özgürlüğümüzü günah için bir mazeret olarak kullanmamalıyız. Bir denge var. Vicdanımızın görevine saygı duymayı öğrenmemiz gerekiyor. Vicdanımız aydınlanmış bir vicdan, iyileşmiş, sağlıklı olan bir vicdan. Sahip olabileceğiniz en iyi arkadaştır vicdanınız. Her konuda suçlu hissediyorsanız, hislerinizi Tanrı sözüyle kıyaslayın. Dedikodu konusunda suçlu hissedersem Tanrı'dan olmadığını biliyorum. Çünkü kutsal kitap dedikodu yapma diyor. Eğlendiğim zaman suçlu hissediyorsam Tanrı'dan olmadığını biliyorum çünkü kutsal kitap hayattan keyif almamı söylüyor bana. Bu konuda daha fazla bir şey söylemeye zamanım yok ama söyleyeceklerimden önce o parantezi açmak istedim. Hatırlıyorum bir defasında vicdan konusunda sizlere güçlü bir vaaz vermiştim ve sonrasında bir kadın bana gelip bunun bana pek yardımcı olacağını sanmıyorum çünkü zaten yaptığım her şey konusunda suçlu hissediyorum demişti. Küçük bir kız vicdanı şöyle tanımlar. Kardeşlerin seni şikayet etmeden önce yaptığın şeyi annene söylemene sebep olan şeydir. Vicdan bebek gibidir. Sizden önce uyuması gerekir. Hmm. Vicdan ziyareti hiç bitmeyen bir kaynanadır. Vicdan yaptığınız diğer şeyler size iyi hissettirirken size acı verebilen şeydir. Bakın bu çok güzel.
Vicdanımızın sesini dinlemeyi öğrenmeliyiz. Elçilerin işleri yirmi üçe bir. Vicdanımızı dinlemeye, ona saygı göstermeye başlayacağız. Hayatlarımız ne kadar değişirdi? Karakterlerimiz ne kadar değişirdi? Davranışlarımız ne kadar değişirdi? Aydınlanmış vicdanımızın onayı olmadan hiçbir şey yapmadığımızı bir düşünür müsünüz lütfen? Şimdi, Yüksek Kurulu dikkatle süzen Pavlus, kardeşler dedi, ben bugüne dek Tanrı'nın önünde tertemiz bir vicdanla yaşadım. Bunu söyleyebilmek harika bir şey. Biliyor musunuz? Benim hakkımda ne düşünüyorsunuz, beni neyle suçluyor ya da yargılıyorsunuz bilmiyorum ama Tanrı'nın önünde tertemiz bir vicdanla yaşadığımı söyleyebilirim. Herkes sizi suçlayabilir ama ben Tanrı'nın önünde elimden gelenin en iyisini yaptım. Her şeyi doğru yapmadığımı biliyorum. Aynen böyle söyleyebilirsiniz. Bu harika bir histir. Taviz verdiğinizi bilmek çok kötü bir histir. Tavizin ne olduğunu biliyor musunuz? Doğru olduğunu bildiğiniz şey azıcık aşağısına inmektir. Azıcık. O minik kuruşlar gibi azıcık. Sadece bir kuruş. Onu almasak da olabilir. Bir değeri yok zaten. Daha önce söylediğim gibi o kadar çok insanın öyle bir tutumu var ki küçük şeylerin önemli olmadığını düşünüyorlar. Kutsal kitap asmalara zarar verenlerin küçük tilkiler olduğunu söyler. Bizi mahveden şeylerin küçük şeyler olduğuna inanıyorum ben. Küçük şeylere sadık kalmazsak kutsal kitap bize asla çok şeyin verilmeyeceğini söylüyor. Küçük şeylerde sadık olursak büyük şeylere de sadık olabiliriz. İnsanların istedikleri konumlara terfi edilmemesinin bir sebebi küçük işlerde sadık olduklarını göstermemeleridir. Küçük başlangıçlar sevmeyiz çünkü. Jackie bizim tapınma önderimiz oldu. Şimdi ve on sekiz yıl önce benim için çalıştı. Arada evlendi, çocukları oldu. Kilisede tapınma yönetti. Sonra kendi hizmetini kurdu ve işler tam olarak umduğu gibi gitmedi. Bir sürü hayal kırıklıkları yaşadı, farklı yaralar aldı. Bütün bu geçirdiği süreçte Tanrı onda çok derin, derin, derin bir şekilde işledi. Bizim tapınma önderimiz olduğu için de çok mutluyum. Çünkü Tanrı'nın işlediği insanlarla çalışmayı severim. Tanrı birisinde işlediğinde o kişi aracılığıyla da işleyebilir. Bu sabah eşime doğru eğildim ve dedim ki Jackie'nin söylediği her şarkı güzel şarkı oluyor çünkü tutkuyla söylüyor. Burada sahnede gösteri sunmuyor. Tanrı'ya tapınma konusunda tutkulu ve o böyleyse size de bulaşacaktır ve bu beni mutlu edecektir.
Amin. Amin. Küçük işlerde uzun süre sadık kaldı. Uzun zaman kötü şartlara katlandı, hakkına sahip olmadı, yeterince ilgi görmedi, arka sıralarda kalmıştı. Arka odada, arkalarda, arkalarda, aşağılarda, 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 minicik, küçücük bir yerde. Ama vazgeçmedi. Benim bir tanıklığım var, onun bir tanıklığı var. Hala buradayız. Amin. <laughs> Size şunu söyleyeyim. yirmi yıl boyunca bir şey isteyip ona sahip olmuyorsanız ama hala sadık kalıp hala buradayım ve İsa'yı seviyorum diyebiliyorsanız Tanrı'nın terfi edebileceği birisinizdir. Ah, umarım bunu duydunuz. Dünya gibi olmayın. Onlar küçük şeyleri önemsemez. Tanrı'nın istediği tutumun tam tersidir bu. Küçük şeyler önemli. O küçük şeylere dikkat edin. Tanrı her şeyinizi satıp Afrika'ya gitmek üzere ona itaat ettiğinizde mutlu olur. Ama incittiğiniz birine gidip özür dilemek konusunda kendinizi alçaltıp itaat etmezseniz mutlu olmayacaktır. Elçilerin İşleri yirmi dörde on altı. Bu ayet çok güzel. Pavlus yine diyor ki, vicdanımı temiz tutmaya her zaman özen gösterdim. Herkes söylesin. Özen gösterdim. Bir şey yapmak istediğinizde ve vicdanınız sizi uyardığında, vicdanınızı dinlemenin tek yolu kendi istediğinizi değil, Tanrı'nın yapmanızı istediğine inandığınız şeyi yapmaya özen göstermektir. Canım istiyor, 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 canım istiyor. Bu canımızın uzmanlık alanı ve çoğumuz orada vakit geçiriyoruz. Daha derine inip ruhta yaşamaya başlamamız gerekiyor. Gerek Tanrı, gerek insanlar önünde vicdanımı temiz tutmaya her zaman özen gösteriyorum. İstediğini yapmasına izin vermiyorum. Daha derin yaşıyorum. Derinlere gelin. Daha derin, daha derin yaşayın. İsa gece boyunca balık tutmaya çalışan öğrencilerine öyle demişti. Rabbin bedeninde bir sürü kişi var. Ki yıllardır balık tutmaya çalışıyorlar. Ama bir şey tutamıyorlar.
Hareketleri tekrarlıyorsunuz. Yapmanız gereken her şeyi yapıyorsunuz. Ama hala tatminsizsiniz. Hala sizi tam kılacak o şeyi arıyorsunuz. Belki de yeterince derinde yaşamıyorsunuz. Zamanınızın çoğunu Tanrı'nın size bir şey vermesini sağlamaya çalışarak geçiriyorsunuz. Onun ne istediğini öğrenmeye çalışmıyorsunuz. Amin. Göklerdeki babamız her sabah on beş maddelik istek listemizi neredeyse tehditkar bir tavırla sunduğumuz ilahi bir Noel Baba değildir. Ona neyi sevip neyi sevmediğimi söyleyebilirim. Neyin bana hoş geldiğini, neyin gelmediğini söyleyebilirim. Ama eninde sonunda İsa'nın sözlerini tekrarlamak zorundayım. Senin istediğin olsun. Benim değil. Benliğinizi çarmıha germelisiniz. Koloseliler üç bu konuda çok açık. Diyor ki öldürün. Benliğin arzularını nasıl öldürürüz? Kendinizi döverek çıkmayacaklar. Nasıl yapacaksınız? Beslemediğiniz her şey ölür. O zaman benliğin arzularına teslim olmadığınız her sefer, benliğin isteklerine teslim olmadığınız her sefer Tanrı aydınlanmış vicdanınız aracılığıyla çalışıyor ve sizi dürtüyor. Tanrı ilginç değil mi? Kafamıza kafamıza vurmuyor. Bize bağırıp çağırmıyor Tanrı. Sadece dürtüyor, teşvik ediyor, bizi yönlendiriyor, yöneltiyor, yöneltiyor. Neden daha agresif değil? Çünkü bizim karar vermemiz gerekiyor. Tanrı bizi özgür bir iradeyle yarattı. Her istediğini yapan bir sürü robot istemiyor. İsa dedi ki beni seviyorsanız buyruklarımı yerine getirirsiniz. Buyruklarımı yerine getirirseniz sizi severim demedi. Sizi sevmeye zaten kararlı. Size sevgisi asla değişmeyecek ama diyor ki beni severseniz beni sevdiğinizi bana itaat etmenizden anlayacağım. Petrus'a sordu. Petrus beni seviyor musun? Evet Rab, sevdiğimi bilirsin. Koyunlarımı otla. Aslında ne diyor? Kendini unut ve diğer insanlara bak. Kendini unut Petrus. Burada bir sürü insan var. Çaresizler ve acı çekiyorlar. Onlara çoban olur musun? Tekrar sordu Petrus'a. Petrus beni seviyor musun? Rab sevdiğimi bilirsin. Kuzularımı otlat o zaman. Tanrı için önemlisiniz. Burada durup Tanrı'nın harika, meshedilmiş, değerli, kutsal sözünü vaaz edebilmek benim için bir ayrıcalık. Bunu hafife almıyorum.
Onun kuzularını otlatıyorum bugün. Amin. Ama siz de kendi hayatınızda aynı şeyi yapabilirsiniz. Her birimizin bir kürsüsü var. Belki sizinki burada değil, belki bahçenizin bir kenarı, iş yerinizdeki masanız. Hepimizin kürsüsü var. Etkilediğimiz insanlar var ve sizin hayatınızda sizin etkileyebileceğiniz ama benim etkileyemeyeceğim insanlar var. Benim çağrım azizleri eğitmek, onlar gidip hizmet etsinler diye. Biz bütün işi yapmaya çağrılmadık. İsa Petrus'a üçüncü defa soruyor. Petrus, beni seviyor musun? Kutsal kitap diyor ki İsa Petrus'a aynı şeyi üç defa sorunca Petrus biraz bozuluyor. Bence bizim de aynı soruyu üç defa duymamız gerek bazen. Neden mi? Çünkü çok gevşiyoruz. Rab seni seviyorum, seni seviyorum, Rab seni seviyorum, seni seviyorum. Hamdolsun Rab seni seviyorum, seni seviyorum. İsa belki bu hafta sonu size soruyor. Beni gerçekten seviyor musun? <laughs> Peki ya eve döndüğünde vazgeçmek istemediğin bir şeyden vazgeçmeni istesem? O zaman sevecek misin? Olmayı tercih etmeyeceğin bir yerde kalmanı istesem? Ya senin çok bağlı olduğun ama benim uzun zaman önce bitirdiğim bir şeyi artık bırakmanı istesem? Ya Tanrı hayatımızdaki bütün ölü dalları budamaya başlasa, bizden enerji alan ama iyi meyve vermeyen o dalları, biz o şeylere tutunuyoruz. Ama ben yaptım onu sonuçta, o benim. Ona arkamı dönüp gitmemi bekleyemezsin. Hmm. Ah! Haleluya. Bilirsiniz, ah hep haleluya'dan önce gelir. Ah demeni sağlayamazsam gerçekten haleluya demeni de sağlayamam. Petrus, beni seviyor musun? Beni seviyor musun? Eğer seviyorsan sana söylediğimi yap. Senden istediğimi yap. Aslında o ayetleri okumaya devam ederseniz iyi olur. Benim hayatımı değiştirdiler. Kutsal kitap Yuhanna yirmi bir on sekizde diyor ki bütün bu kısım on beşinci ayette başlıyor. Beni seviyor musun? Beni seviyor musun? Beni seviyor musun? Sonra on sekizinci ayete geliyoruz ve İsa Petrus'a diyor ki, gençliğinde kendi kuşağını bağlar, istediğin yere giderdin. Burada yaşça gençlikten bahsettiğini zannetmiyorum. Hristiyan olarak genç olmaktan bahsediyor. Ama yaşlanınca ellerini uzatacaksın, başkası seni bağlayacak ve istemediğin yere götürecek.
Yıllar önce Tanrı bana bunu gösterdiğinde hayatımda dönüm noktası olan anlardan biriydi. Resmen oturduğum yerden düştüm, diz çöktüm ve o andan itibaren Tanrı'ya ne yapması gerektiğini söylemeyi bıraktım.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.